Evet arkadaşlar, Singer Brilliance altmış bir altmış dikiş makinem bu benim. Dikişlerimi bu kumaşta yedi ve sekiz, yedi buçuk civarı yaptım. Öncelikle şu şekilde ön ağı makinenin ayağının altına koyuyorum. Sonrasında makinenin ipini üstünde bırakıyorum kumaşın ki ipini koparmasın. Çok fazla ipini koparıyor. Böyle bir yöntem buldum ben de. Evet, başlıyoruz dikmeye. Düz dikiş ile dışarıda kalan kısım makinenin ayağının hemen altında bitecek şekilde. Ama patlak da olmamasına özen gösterelim. Kumaşı üst üste getirip dikelim. Evet, bittiğinde ayağını kaldırıyorum. Kenardaki dönerden ipini kaldırıyorum ve kenardan kesiyorum. Şu şekilde bu tarafını dikmiş oldum. Aynı şekilde karşı tarafı arka ağı da dikeceğiz. Makinemizin ayağının altına ip kumaşın üzerinde kalacak şekilde ayağını indiriyoruz. Yine kumaşı üst üste getirip dikiyoruz. Evet, bitti. Ayağımı kaldırdım. İpimi kestim, geriye bıraktım. Şu an ne oldu? Şu şekilde pantolon modelimizin altı hemen hemen oluştu. Arka beden uzun kısım, ön beden kısa kısım. Paçaları eşleştirip yine şu ara dikişini yapacağız. Aynı şekilde koyuyoruz makinemizin altına ayağımızı. Paçamızı. Evet, şu şekilde pantolonumuz dikildi. Paça manşetlerimizi ayarlayacağız şimdi. Manşetlerimiz şu şekildeydi. İkiye katlıyoruz. Uzun yerinden, açık yerinden dikiyoruz. Kumaş yine ipin altından gelecek şekilde indirdim ayağımı. Eşittim şunu. Şu şekilde tutuyoruz. Görünmüş olmalı. Bu dikişin ortasını açıyoruz. İkiye katlıyoruz ve kıvırdığımızda işte size paça manşeti. Bir iki yerinden dikiş atabilirsiniz. Kaymaması için. Ayağım yukarıda kalmış, sorun yok. Ayağınızı indirip atmanız gerekiyor bu dikişleri. Paça bize bakacak şekilde yapıyoruz. Manşet içine sokuyoruz ve diğer paçayı da içeriden şu şekilde koyuyoruz.
Evet.
İpimizi kumaşın üzerine bırakıyoruz ki ipimiz kopmasın. Ayağımızı indirdik ve yavaş yavaş bir tur atarak dikişini gerçekleştireceğiz. Turumuzu döndük, ayağımızı kaldırdık, ipimizi serbest bırakıp kestik. Bu şekilde kes kısmı içeride kaldı. Yönden de şu şekilde görünüyor. Daha sonra kesmiş olduğumuz ribanımızı da yine ikiye katlıyoruz. Esneme yönü bu tarafa göre olacak. Keserken buna dikkat edin lütfen.
Yine ayağımızın altına kumaşımızı yerleştirdik. İpimizi kaldırmamız gerekiyor. İpimiz de kumaşın üstünde kalacak şekilde ayağımızı indirdik. Dikişimizi yapıyoruz. Evet, kaldırıyoruz ayağımızı. Kalan ipimizin payını kestik. Fazlalığı da biçelim. Yine aynı pançe, manşet mantığıyla ikiye katlıyoruz. Bu şekilde bedenimizin içine takacağız. Evet, dikişimiz bitti. Şimdi uzun kalan ipliklerimizin temizliğini yapacağız. Her tarafındaki. Evet, bu şekilde pantolonumuz bitmiş bulunuyor.